Evet, hafta sonuna geldik sayın seyirciler. Piyasaların kapanışına da geldik. Problemli bir haftaydı özetle. Problemli hafta, işte her türlü e, sıkıntı, e, malum e, şeriatçı, e, aşırı e, İslamcı bazı teröristlerin artık Irak'ın en büyük ikinci kentini aldığı yetmiyormuş gibi başka şimdi e, kasabaları da ele geçiriyorlar. Petrol boru hatlarını e, bazılarını e, en azından bir tanesi üstünde kontrolleri var gibi gözüküyor. E, bütün piyasalarda buradan dolayı tedirgin. Sabah bunun analizini epeyce yapmıştık açıkçası. Şimdi rakamları da verelim o zaman. Bugünü biraz düşüşle kapattı borsa. Normal. E, aslına bakarsanız şu son yarım saat, bir saattir falan biraz toparlıyor. E, ama buna rağmen seksen binin altında yetmiş dokuz bin yüz yirmi iki gibi e, şu anki biraz gecikmeli rakamlar. Resmi kapanış e, birazdan belli olur ama çok fazla bir sapmaz. E, döviz tabii yükseldi. iki on ikinin üzerinde kapattı. E, Dolar iki seksen yedi otuzda, euro, her ikisinde de yükselişler var. Onlarda da o ilk hızlı yükselişten sonra bir parça kendini toparlamaya çalışıyor. Onlar da e, günü yükselişle kapattılar. Daha doğrusu o gün e, New York'ta falan devam edecek. Döviz böyle borsa gibi hemen kapanmıyor burada. E, yani uluslararası piyasalarda da Türk lirası alıp satılmaya devam ediyor. Şimdi oralarda ne olacağını göreceğiz. Bugün e, Merkez Bankası büyük miktarda repo ihalesi açtı. Dolayısıyla piyasadan epeyce bir para çekerek Türk lirasını biraz kıymetli hale getirmeye çalışıyor. Ama bunu tabii çok fazla yapamaz. Neden yapamaz? Aynı anda bu sefer faizi yukarıya sıçratır ki yani asıl mesele zaten faizde çok hafif de olmakla birlikte bir kıpırdanma da var ki olması gereken, eğer yani bugünkü günlere bakacak olursak daha da fazla kıpırdaması lazımken şu anda piyasa bunu iyi tutuyor. Çünkü belki bir hani faiz indirmesi Merkez Bankası tarafından bekleniyor deniliyor ama bu işte önümüzdeki hafta, yani daha doğrusu bir sonraki hafta belki demek lazım. Merkez Bankası'nın işte yirmi dördünde para piyasası kurulunun falan toplandığında vereceği bir karar diye düşünülüyordu. yüz elli baz puan civarında da indirim bekleniyordu ama bu şartlar altında indirime gider mi? Hani giderse ne olur? Biraz zor. Yani bir taraftan döviz zaten zor tutuyor kendini, zor engelleniyor. Bir de faiz indirimine giderse iyice sıkıntılı olur. Döviz alır başını epeyce gider doğrusu. Dolayısıyla Merkez Bankası eğer bu, bu hafta içinde bu krizi halledemezse, IŞİD krizini halledemezse gelecek hafta faiz indirmesi falan, yani indirir tabii. Kimden daha fazla korktuğuna bağlı. Başbakandan mı daha çok korkuyor, <laughs> IŞİD'den mi daha çok, ekonomik krizden mi daha çok korkuyor? Artık onu göreceğiz. Şimdi E, tabii petrol e, yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. E, sabah söylemiştim, e, yüz on beş Brent petrolü yüz on beş dolarlık e, yakın dönem zirvesine yaklaşıyor. Çok orayı görecek mi acaba diye. E, yüz on dört dolar altmış sentlere falan geldi. Yani hemen hemen yüz on beşe kadar geldi desek. Oradan hafif bir geriliyor şimdi. E, geriliyor dediğimizde yüz on üç buçuk falan civarında şu anda. E, gidiyor geliyor yani yüz on üç dolar. E, yüksek bir rakam yani yüz on doların altındaydı. E, e, şimdi tabii bu e, petrol uluslararası e, piyasalar, ekonomiler, büyük ekonomilerde belli bir resesyon var, durgunluk var. Yani Avrupa Birliği'nde e, belli bir durgunluk var. E, Japonya'da hakeza e, belli ölçülerde öyle. Amerikan ekonomisi kendini kuvvetlendiriyor, kaldırıyor diyoruz ama işte e, rakamlar çelişik geliyor. Yani e, O E C D işte tamam gelecek iki buçuk civarında büyür, biraz daha büyür vesaire falan e, diye bir açıklama yaptı. Amerika ekonomisi için iyi sayılır bir şey ama mesela e, üretici fiyatları beklentinin altında geldi. E, bugün açıklanan üretici fiyatları. Dolayısıyla e, yani Amerikan ekonomisi tamam e, yükseliyor, düzeliyor, kendini toparlanıyor diye çok şeyler duyuyoruz ama aslına bakarsanız bu böyle hani mehter marşı gibi, mehter takımı gibi, yani iki adım ileri bir adım geri e, oluyor bu iş. E, Amerikan ekonomisinin e, sözüm ona kendini toparlaması. Sözüm ona değil, toparlıyor esasında ama beklenenden çok daha yavaş ve netameli bir şekilde. Şimdi öyle olunca yani başka zaman olmuş olsa, ekonominin hızlı büyüdüğü bir zaman olmuş olsa bu petrol fiyatları yüz otuz doları falan bulur. Yani bir ara bulmuştu. E, ama şu haliyle de e, sıkıntılı yani e, bu iş çözülmezse gelecek hafta yüz on beşi de zorlar bu. E, hele de bir de bu şimdilik unutulmuş olan Ukrayna falan meseleleri çıkarsa iyice e, karışır ortalık. Çünkü sabah da söyledim, bakın Nijerya'da da problem var. Yani bu Boko Haram denilen örgüt biliyorsunuz kız öğrencileri kaçırdı. Orada Nijerya e, büyük bir iç savaşın içinde. E, Nijerya en büyük petrol üreticilerinden biri aslında, çok az bilinir. E, Libya hakeza öyle. E, dünyanın en kaliteli e, petrollerinden bir kısmını üretir. E, miktarı çok büyük değildir belki ama şeyi öyle. E, kalitesi öyle. Libya neredeyse ikiye üçe bölünmüş bu vaziyette. İşte böyle IŞİD benzeri çeteler, e, eski subaylar çete kurmuş vaziyette. Hükümeti kimsenin taktığı yok. Dolayısıyla orada da petrol güvenliği tehlikede. E, üçüncüsü tabii e, işte bizim e, Irak, yani Irak dünyanın en büyük petrol üreticilerinden birisi. E, aynı zamanda e, Kuzey Irak'ta Kürt özel bölgesinde de yeni kuyular açıldı. E, oralarda da şimdi ciddi tehlike var yani. E, oralara gelelim. E, yavaş yavaş gösterelim. Sabah da göstermiştim. İşte e, boru hattı bakın buradan geçiyor. E, bu boru hattı, hani Kerkük-Ceyhan boru hattını söylüyorum. Aslında Musul'dan da geçen var. E, şimdi Kerkük-Ceyhan e, boru hattı zaten Musul'un da yakınından geçiyor. E, Kerkük şu anda kendini korumaya çalışıyor IŞİD'den e, ve e, aynı şekilde e, Yani her an Musul'a da inebilirler. Bu arada başka şeyler var. Bir hem büyük en büyük rafineriye zaten oldukça yaklaştı. Hatta girdiler sonra çıktılar. İkincisi de bir boru hattına da erişmiş vaziyetteler. Yani Irak'ın durumu da problemli. İran her ne kadar Amerika ile arasını düzgün tutmaya çalışıyor ise de hala ambargolar falan sürüyor. Yumuşayacak olduğu söylenilse bile. Dolayısıyla belli başlı büyük petrol üreticilerinin epeyce bir başı dertte. Eğer durum böyle olursa bu yüz on beş dolarları da geçebilir. Tabii altında e, biraz hareketler var. bin iki yüz yetmiş dört gibi. E, bu bin iki yüz kırklarda bin iki yüz elli arasında dolaşıyordu. İşte böyle sebeplerden e, altın da yükseldi. Malum altın hep söylüyoruz. Yani kriz zamanlarını sever. E, çünkü kriz zamanlarında bankalar batabilir, kağıt paralar e, hiçbir işe yaramayabilir, devletler bile batabilir. Ama beş bin yıldır bank e, insanlar aralarında altınla alışveriş ediyorlar. Dolayısıyla insanlar böyle durumlarda altına e, yöneliyor. E, herhangi bir anda servet saklama aracı olarak. Öte yandan insanların altına yöneleceğini bildiği için spekülatörler de altına yatırım yaptığından böyle bir hareket oluyor. Ama e, bu olaylar yatıştıktan sonra altının bir e, hafif düşüş e, trendi vardı. Bakalım oraya geri dönecek mi? Şimdi aslına bakarsanız e, söylenmesi gereken iki üç bir şey var. E, o da şu. E, Enerji Bakanımız şunu söylemiş. Demiş ki e, petrol arz güvenliğinde sorun yok demiş. Irak, Irak'ı kastederek söylemiş bu. Yani IŞİD'i kastediyor. IŞİD'in saldırıları neticesinde falan bizim petrol arz güvenliğimizde. Çünkü Türkiye'nin en büyük petrol aldığı yerlerden birisi işte bu Kuzey Irak, Irak, oralardan geliyor bize petrol. İşte demin boru hattını da gösterdim de. Yani aklıma şey geldi. Sayın Dışişleri Bakanımızın bizim e, başkonsolosluğumuz basılmadan yirmi saat önce attığı mesaj. Demişti ki başkonsolosluğumuzda ve Musul'da güvenlik sorunu yok. Arkasından bu hadise yaşandı. Adamlar Musul'u aldılar, bizim başkonsolosluğa saldırdılar. kırk dokuz çalışanlığı ve yani başkonsolos dahil alıp götürdüler ve bazı aileler dahil. E, güvenlikte sorun yoktu. Şimdi petrol güvenliğimizde, petrol arz güvenliğimizde sorun yok diyor Sayın e, e, Enerji Bakanı. Yahu nasıl sorun olmayacak? E, iki petrol hattından bir tanesine neredeyse el koymuşlar. İkincisi e, yanı başlarında adamların. E, IŞİD bastırılmış bile olsa e, yakın zamanda ciddi bir iç harp e, olabilir. Şimdi son olarak hani daha önce çok gösterilmiş olan bir harita vardı. Biraz fantazi gibiydi. Haritayı göstersin arkadaşlarımız. Bu göya Amerikalılar kendi aralarında işte e, senaryolar olarak çizmişler e, diye konuşuluyordu. Orada dikkat ederseniz Türkiye'de parçalanmış gözüküyor. E, ama e, şimdi biz böyle komplo haritalarına falan çok e, meraklı değiliz. Gel gelelim orada bakın bir şey var.
Irak üçe bölünmüş vaziyetteydi bu harita çizildiğinde. Bakın Irak üçe bölünmüş vaziyette. Orada bir e, Kürdistan bölgesi var. Irak'tan ayrılmış öyle gözüküyor. Yani böyle ayrı ayrı devletler kurulacakmış. Öyle söyleniyordu harita. Onun için yapılmış. İkincisi Şii Irak, üçüncüsü de Sünni Irak diye. Dikkat ederseniz fiilen olan o. Şu anda Irak, Sünni Irak ve Şii Irak şeklinde ikiye ayrılmış vaziyette. IŞİD'i kovalasalar bile bundan sonra Şii Irak'la, yani Güney Irak'la Kuzey Irak kolay kolay bir araya gelemez. Kuzey derken kastettiğim Kürdistan özerk bölgesi değil. Yani Bağdat'ın kuzeyini kastediyorum. Sünni Irak diye. IŞİD'in şimdi e, almaya çalıştığı yerde işte bu e, kuzeydeki Sünni Irak bölümü <clears throat> ve kurmaya çalıştığı şey de Amerikan haritasında gözüken o bölge. Ha bunu Amerikalılar yapıyor, arkasında vardır vesaire falan demek istemiyorum ama fiiliyatta olan hadise bu. Buna, buna dikkat etmek lazım. Eğer böyle bir gelişme olursa Türkiye'nin altı epeyce bir zaman, senelerce belki kaynayacak, normalleşemeyecek. Yani hiçbir zaman bizim orada petrol güvenliğimiz yok vesaire falan. Bırakınız petrol güvenliği, Türkiye'nin kendi güvenliği var mı yok mu? Çok konuşmak lazım. Gerçekten basiretli devlet adamlarına ihtiyaç var. Bugünlerde en çok da o lazım. En çok da fıkdanı e, çekilen, yokluğu çekilen bu. E, dolayısıyla bu hafta sonu her ne kadar piyasa biraz kendini toparlamaya çalışıyorsa da bayağı uzun süreli bir e, sıkıntılı zamana kendini ayarlamalı e, piyasa. E, küçük e, iyimserliklerle hemen e, kendini toparladık aman işte ne bileyim e, dememeli. Özellikle küçük yatırımcılar için söylüyorum bunu. Son derece dikkatli davranmaları lazım. Önümüzdeki günler sıkıntılı günler olacak. Onları her gün değerlendireceğiz. Hafta başı görüşmek üzere. Ee, iyi bir hafta sonu dilerim.